O duymuyor. Engelliler Günü'nde siyasilerin yayınladığı anlık duyarlılık mesajlarından bir şey anlamıyor. O görmüyor. Seçim meydanında bir engelliyle objektiflere poz verip sempati toplamaya çalışan siyasetçilerden hiç etkilenmiyor. O yürüyemiyor. Şehrin merkezi yerlerindeki 3-5 kaldırıma göstermelik yapılan rampalara asla ulaşamıyor. O konuşamıyor. Gittiği kurumlarda derdini onun dilinden anlayan birine hiçbir zaman anlatamıyor. Onların duymadığını duyan, görmediğini gören, ulaşamadığı yeri hesaplayan, okulları, sokakları, ulaşımı, şehirleri, müteahhitlerin işini kolaylaştırmayı değil, onları düşünerek inşa eden, yaşam standartlarını yükseltmeyi bir ayrıcalık tanıma değil, vazifesi bilen, sorunlarını anlamak için her yerde azami çaba sarf eden ve onlardan öğrendikleriyle bütün toplumu bilinçlendiren, işiten kulaklara, gören gözlere, koşan adımlara, kararlı seslere ihtiyaçları var. Onların herkesle eşit eğitim, iş ve yaşam hakkı için gelecekte engel yok.